Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Samsung EcoBubble. Çamaşır makinesi 9 kilogram olması gerekiyor. Evet, servis gelmiş bakmış arkadaşlar karta. Şehir dışından geliyor kartımız. Şöyle arızayı not almış müşterimiz. 3C hatası vermektedir. Beklemeye geçmektedir. Yani makine çalışıyor, 3C veriyor ve duruyor. Öyle bekliyor. Kazan dönmüyor yani. Nereden geliyormuş? Altındağ, Ankara, Yusuf abimize ait bir kart arkadaşlar. Evet, 3C veriyor ve kazan dönmüyormuş. Tamirini yapacağız arkadaşlar. Şöyle numaramızı da yazalım. Kartımızı inceleyelim. Orijinal bir kart zaten. Kurcalanmamış. O yüzden temiz bir tamir olacak arkadaşlar. Bu tip arızalarda her zaman elektronik parçalarda arıza olmuyor arkadaşlar. Yazılımsal arızalar da oluyor. Bu kartların yazılımları elimizde mevcut. Hafıza yazılımları, orijinalleri elimizde mevcut. O yüzden herhangi bir yazılım arızalarında da orijinalleri yüklüyoruz bilgisayardan. Gerekli programlarla kontrollerini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, tamiratını yapacağız. Makinede testini yapacağız arkadaşlar. Daha sonra Ankara'ya müşterimize geri göndereceğiz. O da makinesini kullanmaya devam edecek. Evet, beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların, elektronik kartlarını tamir etmekteyiz arkadaşlar. İstanbul Kartal'dayız. Sadece elektronik kart tamir yapıyoruz. Servisler ve normal makine sahipleri de kartlarını bizlere gönderiyorlar arkadaşlar. Sadece kartları yapıp, testlerini yapıp müşterilerimize tekrardan gönderiyoruz. Servis değiliz biz arkadaşlar. Elektronik kart ve beyin tamircisiyiz. Evet, herkese iyi günler.